E, Fazilet Dergi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İnan Özdemir, yanımda da Kaan Kural.
Ben Kaan Kural.
E, şimdi bu kanalda önce neler olacak? Önce bunları konuşacağız. Bu kanalda e, Batı ve Doğu takımlarını konuşacağız playoff'larda. E, ve tabii ki de e, Üsküdar'da yapılan bu bubble sürecinde, koronavirüsten arındırılmış tesislerde yapılan bu maçlarda e, Kaan Kural abimle beraber yorumlamalarımızı yapacağız, tahminlerimizi yapacağız. Oyuncuları değerlendireceğiz, performansları değerlendireceğiz ve siz de bu kanalda bizi izlemek için e, yani bize destek olacaksınız, öyle diyeyim. Aynı zamanda farklı konseptlerimiz olacak. Tabii bu konseptimizin ismi e, e, Fazilet Mutfak.
Fazilet tarihi. Fazilet Mutfak, özür dilerim.
Kanalımızın ismi Fazilet Dergi. Ondan sonra işte e, bu Fazilet Mutfak'ta beraber maçları tartışacağız. Bir de bir zamanlar Fazilet diye bir konseptimiz olacak. Onda da e, N B A
N B A tarihinde iz bırakmış, Fazilet tarihinde iz bırakmış oyunculara bakacağız.
Aynen öyle Kaan abi. E, ve bu videolarımız sponsorlu videolar olacak. E, şimdiden belirteyim yani. E, öyle inşallah hoşunuza gider. E, ve bu videolarda açıkçası kesinlikle kimseyle dalga geçme gibi bir şeyimiz yok. E, tamamen değerlendirmelerimizi ve maç sonuçlarına göre görüşlerimizi belirteceğiz. E, şimdiden anlayışınız için teşekkür ediyorum ve diğer videolarla e, sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.